Merhaba, ben bugün
Olmadı, bir daha. Herkese merhaba. Söyle. Ne yapacaksın Lina bugün?
Hamur yapacağım bugün.
İzmir bombası. Peki malzemelerimizi söyleyelim. Yarım çay bardağı yağ. Söyle.
Ya bardağı çay.
Evet, dök bakalım.
Evet, dökelim.
Bir paket vanilya. Neymiş?
Vanilya.
Bir su bardağı ılık su. Yarım su bardağı pardon.
Evet.
Ilık su. Peki bu ne?
Şeker.
Evet, bir yemek kaşığı da şeker. Sonra bunları karıştırıyoruz değil mi anneciğim?
Hı.
Yavaş. Ne yapıyordun sen?
Bugün ben pasta yapıyorum. Vanilya.
Kime yapıyorsun peki?
Babama, dedeme, babaanneme, dedeme, babaanneme, anneanneme.
Yavaş ama. Sana yardım edebilir miyim?
Herkese merhaba. Bunu da dökeyim.
Evet, şimdi ne kadar un döküyoruz?
Bir.
Bir su bardağı.
Değil mi? Son yardım ediyorum değil mi anne?
Evet kızım, sen bana yardım ediyorsun.
Anne hangisini daha mum dökeceğim? Mesela de yapalım mı bunları?
Yap kızım.
Anne. Ama merhaba. Arkadaşlar bakın. Ben burada bir iki tane mum döküyorum. Bu da un bardağı. İlk tane şöyle yapıyoruz hamur. Şöyle bir döküyoruz. Hadi başlayalım arkadaşlar. 1, 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10 bardağı. 10 bardağı ve çok.
Hepsini dökmüyorduk anneciğim.
Anne, anne, kaşık da bir koyacağım.
Tamam artık.
Ya koyayım, bana ne, bana ne?
Aferin benim kızıma.
Anne ben bu hamur mu oluyor?
Evet, bu hamur oldu.
Ne?
Anne bana ver. Anne bana ver.
Hayır, bitti artık.
Hayır anne. Sen biraz karıştır. Bana ver olur mu anne?
Tamam, ben birazcık daha karıştırayım, sana vereceğim.
Tamam anne. Oo, çok mis gibi. Ah, mis gibi. Karışması bitti mi? Da diye burada diye burada pasta lokum bile burada beni bekliyor. Çok özledim arkadaşlar bugün. Arkadaşlar bugün biz hazır.
Arkadaşlar, hamurumuz hazır. Şimdi biz bunu 20 dakika bekleteceğiz değil mi anneciğim?
Evet.
Biz bunun kapağını kapatacağız.
Hayır anne.
Bekleteceğiz.
Bana küçük ver.
Ben sana küçük bir parça vereyim.
Tamam.
Ama biz bunu beklemeye bırakacağız artık, tamam mı bebeğim?
Tamam.
Hı.
Ben buraya niye köfte yapacağım? Bu hamur hazır değil ki.
Bunu şimdi böyle kapatacağız. 20 dakika bekleteceğiz. Sonra içine çikolata süreceğiz, biliyor musun?
Tamam biliyorum. Yiyeyim mi?
Yeme bebeğim.
Yiyeceğim, bana ne? Karnım ağrısın. Yiyeyim de. Yiyeyim de anne. Anne kızım ye de. Kızım ye de. Kızım ye de. Başka ye.
Şu kirlettiğin yerleri silelim.
Bak arkadaşlar bugün anlamımızı bugün burada yiyoruz. Yam yam.
Üstün başın ne oldu ama?
Bir şey olmaz.
Hı?
Bir şey olmaz.
Kirlendi ama.
Bir şey olmaz dedim.
Kim temizleyecek onları?
Kim?
Kim temizleyecek?
Şuraya.
Say bakalım.
1, 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bunu saymayı bitirdim oya.
Peki senin adın ne?
Ya.
Başka?
Zeynep.
Evet. Lina Zeynep, sen kaç yaşındasın?
1,
3.
3.
Babanın adı ne?
Hı?
Babanın adı?
Bacon.
Diğer adı, babanın diğer adı.
Aşkım.
Peki annenin adı ne?
Böyle böyle oya. Bak ben sana demedim.
Düşeceksin.
Varmış gibi. Makyaj yapacağım bugün. Annem de ben. Arkadaşlar çok tatlı bir hamur.
Değil mi? Harika. Döndür bakalım. Döndür döndür. Bunları ve çok. İlk tane böyle yapıyorum. Ve çabukça yani baktım diye. Acaba ben yanlış mıyım? Bu da tadı güzel değilmiş ki.
Beğenmedin mi?
Beğendim. Aa, bu sanki dondurma oluyormuş anne. Bu çikolata mı aldın anne?
Hı hı.
Aferin. Bunlar ne yapılıyor anne?
Tatlı yapacağız işte şimdi.
Aa, o zaman tatlı yapalım.
İzmir bombası yapacağız değil mi?
Evet anne.
Kim yapacak?
Önce ben bunu bitireyim, ondan sonra daha güçlü olacağım. Beni bitir. <laughs> Anne boyuma bak.
Evet, çok tatlısın.
Abesini unutmayın.
<laughs> Abone olmayı unutmayın diyor. Evet, hamurumuz 20 dakika bekledi. Şimdi bunları eşit küçük bir bezelere ayıracağım. Sonra açacağız. Çikolatamızı koyacağız arasına. Evet, şimdi hamurumu bezelere ayırdım. 9 tane çıktı. Bunları şimdi küçük küçük açacağım. Lina bu arada gitti. Çünkü Lina ile hamurla uğraşmak zor oluyor. Çünkü kendisi de yapmak istiyor. Kendisi yapmaya başladığı zaman da oyuna çeviriyor. O yüzden Lina'sız devam etmek zor durumundayım.
Bu arada açılmadığı zaman az bir miktarda yağ ekleyebilirsiniz. Yapışabiliyor çünkü. Yapışmaması için şöyle yağ kullanabilirsiniz. Sonra bezemi küçük bir şekilde açtıktan sonra bir tatlı kaşığı çikolatayı içine koyacağım. İçinin miktarını siz kendinize göre ayarlayabilirsiniz. İstediğiniz şekilde olabilir. Sonra size büzdürdüğünüz zaman fazla kalan kısmını kesebilirsiniz. Aynı benim gibi. Bu kalın oldu, daha ince yapmalıyım. İşte bu güzel oldu. Evet, İzmir bombalarımız hazır. Şimdi ısınmış 220 derecelik fırına 4-5 dakikalığına pişirmeye bırakıyorum ve sürekli buna kontrol edeceksiniz. Anında kızarabiliyor. Küçücük kızardığı an alacağız. Biraz şekilleri bozuk olacak ama Lina'dan malum. <laughs> Haydi İzmir bombalarımız fırına. İzmir bombalarım hazır. Evet, kırarak gösteriyorum size şöyle ama aşırı sıcak. Peçeteyle mi dokunsam?
İşte İzmir bombalarımız böyle. İçi bol akışkan. Evet, akıyor. Herkese afiyet olsun.
Evet, akıyor.
<laughs> Yeter ya.
Zorla.